Evet, bu tabii ki bu gece bize özgü. Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü ben bu adamı ilk defa böyle görüyorum. Yani zıplamadığı ve sahnede beden eğitimi dersi, üstelik iki ders üst üste izlemediğim ilk Edis performansını bu gece izledim ve hakikaten adamın sesinin güzelliğine de bu gece birlikte şahit olduk. Hakikaten kendi şarkılarının farklı bir yorumu olarak. Kızlardan bu arada ay ne kadar zayıflamış diye sesler geldi.
Daha
Kızlar senin için üzülüyorlar.
çok çok tatlılar. Bir de
Evine paket servis gönderecekler kızlar.
<laughs> yolluyorlar mektuplar vesaireler ama buradaki özellikle ta aşina olduğum yüzler zaten her konserde de gördüğüm insanlar.
Yolluyorlar mı? Ha. Evet.
Onlar niye zayıfladığıma şaşırdılar biliyor musun? Çünkü Edis'in göbüşü falan yazıp böyle göbeğimi koyuyorlar.
Ama unutma ki,
Farklı farklı açılardan göbeklerimi koyuyorlar.
ama çok tatlı. Bak işte kadın ve erkeğin bakış farkı bu. Çünkü erkekler nasıl kadınlar kadınlar için giyiniyor, kadınlar kadınlar için zayıflıyor. <laughs> Erkekler de erkekler için o six pack'leri yapıyorlar. Ben bugüne kadar hiçbir beraber olduğum kadından ya da benden hoşlanan bir kadından yahu senin de bir six pack'in olsaydı da büklüm büklüm karnını görseydik diye bir şey duymadım. Yani böyle bir talep yok. Hakikaten sevgi, sevgi her ailede olduğu gibi yumuk yumuk çocuk seviyoruz, yumuk yumuk baba seviyoruz, yumuk yumuk anne seviyoruz.
Evet.
Yani bizde bir yumuk yumukluk var.
Ya fitness bir bağımlılık bence. O yani o six pack'e gelene kadar zaten aklı yitirmiş oluyorsun bence.
Bravo. Aynen öyle.
Ya ben niye oğlum mesela şimdi yine başladım CrossFit yapmaya. Abiler böyle falan atıyorlar falan.
Evet.
Ben böyle bunun içinde diyorum daha fazlası var. Yani bu sadece spor yapmak değil. Bu bir aşk meselesi. Yani oradaki kişi ona kendini adamış ve o saniyede yani tekerlek de atabilir, seni de atabilir.
Evet. Evet.
Çok da mutlu ayrılıyorlar bence. Çünkü dopamin salgılıyor doğal olarak, serotonin.
Evet.
Yani spor da bir bağımlılık. Ben de inşallah
Ama sen bir spor adamı değilsin.
değilim ama çok sıkıldım ya.
Değilsin. Sen bir sanat adamısın.
Biraz biraz şey olmak istiyorum ben de. Bir soyunmak istiyorum ya.
Ben de mesela birkaç kere spor salonuna yazılmışlığım var.
Neden olmasın?
Spor salonuna yazılmışken tabii bir şört ve bir tişörtle spor salonundan içeri giriyoruz. Ben oradayım, ufak tefek. Ama insanlar fark ediyorlar ve her zaman yaşlıydım. Ben yaşlı doğdum. Ve orada indirip kaldıran adamlar var filan. Bunlar kim gelmiş diye bakıyorlar. Ben gelmiş oluyorum. Ondan sonra tabii adamlar o kadar erkekler ki, o kadar erkekler ki ıgış, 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 çık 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 falan böyle adamlar var. Ben de olarak şöyle oluyorum tabii. Yani başka çare yok. Başka çare yok. Yani o adamların arasında bir güya bir erkeksi bir şey iddia edemiyorsun. Fakat biliyorsun ki korkunç bir şey var ve bu adamlar artık bunu fark ettiler. Çünkü bütün tıbbi araştırmalarda bu şeyin yükselmesi, hani serotonin, dopamin bilmem ne filan, bir de dışarıdan bir madde alıyorlar. Ne alıyorlar çocuklar?
Gençlik hormonu falan, steroid, amino.
Ne alıyorlar? Hayır, o hormonları alıyorlar, kadın adam oluyorlar onlar. Kadın adam oluyorlar. Östrojen, değil mi? Östrojen salgılanıyor. Bu sefer adama bakıyorsun, acayip bir vücut yapmış. Fakat kadın olmuş. Yani erkeklik fonksiyonlarını yitiriyor, kadın oluyor. Vücut var fakat duygusal olarak kadın. Yani bu korkunç bir şey. Dolayısıyla biz, hele bizim memlekette biz göbekli adamları filan tercih ediyoruz. Ya adam göbekli ve erkek. Erkek. Öbürü yapılı kadın. Korkunç bir şey. Sakın girmeyin, spor kesinlikle sağlığa zararlıdır. Bunu <laughs> bütün programlarımda seyircimi bu konuda uyarıyorum. Spor kesinlikle sağlığa zararlıdır. Bütün hastalıkların tek nedeni spordur. Spor hastalıkları var.
Çok bize yakışan bir <laughs> uyarı oldu yani gerçekten.
Hayır ama abi gerçek yani gelecek nesiller beni anlayacak.
Bizle takılıyorsanız aynen spor çok <laughs> zararlı bir şey.
Gelecek. Bir şey söyleyeceğim. Ayrıca da peki bir dakika. Konser görüntülerine bakalım.
Bakalım.
Hangi halin daha güzel? Sıska halin mi daha güzel? Yoksa şu konser görüntülerindeki halin mi daha güzel? Hep beraber bakıyoruz, görelim. Bak mesela şu haline bak yavrum, etli butlu.
<laughs> Şu anda da öyleyim canım. Yani daha mı zayıfladım?
Hayır hayır şu an hayır değil değil değil. Sıska. Orada bütün heybetinle böyle bütün o hamburgerlerle gece yediğin hamburgerlerine haran. Bu abi. Bu. Mesela aynı şeyi sıska halinle olduğunu düşün.
Doğru doğru. Olabilir. <laughs>
Serdar Ortaç.
Ne oldu abi?
Onun şey eli vardır böyle bir gider bir geri gelir zaten.
Olmaz.
İki tane hareketi var.
Hay bir yerde, bir yerde bu deriler, lateksler içinde göstereceğim halini. Bak şimdi devam. İyi akşamlar dediği yerden geri gel. İyi akşamlar. Ne diyor? Ben ne diyorum? Sen anlıyor musun ne dediklerini?
Ben anladım. <laughs>
Peki. Şu oraya gelelim. Oraya gelelim. Bir arkadan görüntüsü var. Orayı göstermek istiyorum.
Neyi bulmaya çalışıyorsun? <laughs> Evet.
Ya şunun kaybolmasına izin verme ya.
Ya o duruyor ya. <laughs>
Yahu bu seyircilerin seni böyle seviyor yahu. Böyle seviyor.
Ya yaparız canım.
Yani ben Hadise'yi de şişman seviyorum açıkça söyleyeyim. Yani hakikaten herkesi normal insan halinde seviyorum. Nasıl kediler yazın zayıflıyorlar, kışın kilo alıyorlarsa biz de canlıyız. Biz de inceliyoruz, genişliyoruz ya. Bu kadar bu streste olmaya gerek yok yani.
Ya yok zaten olmadığımız yeterince <laughs> açık değil miydi bütün kış boyunca ama
Yani evet. Evet. Peki bu konserler tabii inanılmaz büyük Türkiye için. Türkiye için çok büyük. Bir de yakın tarihte Tarkan'ın bir rekorunu elinden aldın.
güzel konserler.
Türkiye'de en çok bilet satan sanatçı oldun Biletix satışlarında. Hatta bir de ödülüm var. Bunu söylemek istemiyor genelde, mütevazı.
Hayır, Tarkan'ın rekorunu elinden aldın deyince hani böyle Tarkan'ı alıp böyle bir <laughs>
Evet, Tarkan'ın evinde duruyordu, gittin eve, geceliğin kapıyı açtın, girdin, elinden aldın ödülü, çıktın. Öyle bir şeyden bahsetmiyoruz değil mi işte?
artık benim bu falan.
Evet, yani bilet sattın da aldın. Türkiye'nin en çok bilet satan adamı oldun.
Evet satıyoruz. Ya çok teşekkür ederim bugün. Aslında hiç konuşmadığımız şeyleri sen konuşuyorsun benim adıma. Çünkü
Evet.
gerçekten Türkiye'nin en çok bilet satan ekibi izleyeceğim. Tek başıma söylemeyeceğim bunu. Aldık ödülü. Satmaya da devam ederiz umarım. Siz de gelmeye devam edersiniz. Bir gün sizi de bekleriz. Özel olarak.
Konsere mi?
Evet. Yani Harbiye konserim var, onu beklerim sizi.
Harbiye konseri ne zaman çocuklar?
25 Haziran'da.
25 Haziran. 25 Haziran Salı günü saat kaçta?
9'da.
Ben bile bilmiyorum. Siz nereden biliyorsunuz ya?
Bütün hayranlarım biliyor. Pekala. Şimdi biraz Edis buradayken Edis'e ara verip sen de lütfeder kabul edersen biraz medya arkasına bakmak istiyorum.
Tabii ki.
Ben beraber vakit geçirmekten çok mutluyum.
Aynen.
Beraberce medya arkasına bakalım. Buyursunlar.
Ve yırtıldı.
Evet, bunun içindeki hücreler, yağlar, bunlar da kana...
Dur. Bu bir program. Evet. Programın ismi Nursel'in Konukları. Nursel'in Konukları Star TV'de yayınlanıyor. Tabii ki reyting almak için yapmayacağımız şey yok. Bakalım ne oluyor görelim.
Ve yırtıldı.
Evet, bunun içindeki hücreler, yağlar, bunlar da kana karıştı. Şimdi bu kanla birlikte nereye gidecek bu damarlar?
Beyne.
Dur, inanılmaz bir program fakat anlamadığım şey şu. Programın sunucusu suratına bir şey patlatan adama gidip sarılıyor. Bunu anlamıyorum. Yani mesela sen bana ateş etsen ben gelip sana sarılmam. Yani vur beni. Ya ne oldu, ne şaşırdım. Ne tatlısın. Yani garip bir şey ama öyle oluyor. <laughs> Ne güzel bir şaka. Tamamen salakça ya. Bir yayında bu yapılır mı Allah aşkına? Devam.
İyi bayramlar.
Dur. Çok garip oldu. Yani tabii ki Tarkan'ı çok seviyoruz. Canımız, bir tanemiz, bizim ulusal yıldızımız. Fakat gün geçtikçe Netflix'te korku dizisine bağlamış gibi geliyor bana. Yani merhaba. Tarkan'da hafif yıldolaşma görüyorum. Yıldolaşma. Biliyorsunuz bir yıldomuz vardır bizim. Benim de çok yakın arkadaşım da uzun süre. Ne yapıyor acaba şimdi merak ediyorum. Tarkan'da bir yıldolaşma var. Ne haberi verecekse yıldolaşıyor. Yani ne? Bir şeyler oluyor. Bir acayipleşme var. Allah sıhhatler, afiyetler ihsan etsin diyoruz. Devam ediyoruz.
İyi bayramlar. Horoz da kutluyor bayramınızı.
Dur. Hocam, sonuçta olay bayram değil mi? Mesela ben gelsem, değil mi? Yolda birisini görsem, desem ki, İyi bayramlar desem adam ya kaçar ya ambulans çağırır. İyi bayramlar. İyi saatte olsunlar geldi. <laughs> Ne oluyor lan? Bayram değil mi söz konusu olan? Bayram nedir? İyi bayramlar. Bayram budur. İyi bayramlar.
Ya o da Tarkan şimdi yani. O yapınca oluyor ya.
Ya ben de Okan Bayülgen'im. Ben kimseye böyle yapmıyorum yani. Merhaba, ben Okan Bayülgen. İyi bayramlar. Ne oluyor? Yani böyle bir şey yok. Yıldolaşma diyoruz buna, yıldolaşma. Yani çok acayip bir şey.
Ya
Keza Yıldo bunun zaten yaratıcısı bu olayın.
ben onun viral şeyini sevdim ama yani bir gidiyor sürekli.
Devam.
Yani reklam duyurusu da öyle oldu işte baba oluşu falan. Bir oradan hoşuma gidiyor.
Ama hepsinde bir şey var böyle. Ne oldu? Mesela hepimiz, ama şimdi şöyle bir şey var.
Var var <laughs> çok da yakışıyor bence.
Ben de eleştirmiyorum ama baba oluşta da bir şey oluyor. Yani mesela ben de baba oldum. Baba olup da aklımı kaçırmadım yani. Baba oldum. Bana dediler ki baba oldun. Evet ulan dedim, baba oldum. Ne var? Siz baba olmadınız mı? Bunun baba oluşu böyle oldu. Ne oluyor? Baba oluyorum. Yani <laughs> bir akıl kaçırma oluyor. Canımız çok seviyoruz. Evet, devam. Dur. Bu seri katile bağlamayı da anlamıyorum. <laughs> Ne oldu? İyi bayramlar. <laughs> Filan yani. Garip. Devam.
Ama bak bir bizim ışığımıza bak, bir oraya bak Allah aşkına. Yani ne kadar kötü ışıkları, ne kadar kötü ışıkları.
Dur. Şimdi babacığım bu Seren Serengil'i zaten bununla problemim var. Aynı kanalda çalışıyoruz ve de bu da bir başka Tarkan'a bağladı. Şimdi bak, bu nerede yayın yaparsa her tarafa böyle ışık koyduruyor bak. Buna böyle ışık koyuyoruz. Bunun suratı muhallebi gibi oluyor. Bana da diyor ki ya bu kanalın, bizim kanalımızın TV100'ün ışığı kalmadı. Ne kadar ışık varsa hepsini buna koyuyorlar. Bak ne güzel çıkıyorum. Suratım bembeyaz, muhallebi gibi. Hı? Evet. Yani bu...
Yalnız gerçekten çok güzel yani çok hakikaten porselen gibi görünüyor. Gerçekten sadece ışıkla mı alakası var? Ben görmedim çok.
Babacığım şimdi bak ben de buna neyimi koyarsam porselen gibi olur bak. Bak başka ne koyacağım dur.
Bak ben sana neyimin porselen gibi olduğunu göstereyim. Bak. Bak bu kadar pırıl pırıl ışığa neyini koysam porselen gibi olur. Ya maşallah. Yani. Şimdi oradan bana diyor ki bak <laughs> 25 senedir yayın yapan adama diyor ki bu Okan'ın biraz ışığına dikkat etmesi lazım diyor bak. Yahu canım benim sen bütün projektörleri sana doğrultalım. Hatta senin şeyden konserlerdeki projektörlerden filan da getir. Onları da buna koyalım. <laughs> Sonuçta suratı uçur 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 uçur. Ben bunu Instagram'da takip ediyorum. Hanımefendiyi perişanım. Perişanım çocuklar. Her şeyi biliyor bu. Yani böyle telefondan nasıl çekileceğiz? Buradan ışıklar veriyor falan filan. Hakikaten porselen gibi. Ama biz tabii bir porselen ihtiyacı içinde değiliz. Porselenlerimiz var evde Allah'a şükürler olsun. Aldık. Biz insan ihtiyacı içindeyiz. Dolayısıyla bir garip. Şimdi bak beni eleştiriyor. Görelim.
Bir bizim ışığımıza bak, bir oraya bak Allah aşkına. Yani ne kadar kötü ışıkları. O gün de söyledim.
Tabii o biraz daha gece stüdyosu.
Gece de ışık yok ya.
Evet, daha karanlık.
Simsiyah. Bak senin suratına bak.
Evet.
Biz yani böyle bir şey mi?
Bu ben miyim diye bakıyorum.
Ama işte anladın mı?
Evet.
Hani bana kızıyorsun.
Dur. Diyor ki senin suratında ışık yok diyor. Ya siz adamı kurabiyeye çevirmişsiniz. Ben Cengiz Semercioğlu'yla aynı radyoda çalışıyorum. Şov Radyo'da çalışıyorum. Benden önce program var. Ben Cengiz'i sanki görmüyorum. Yani Cengiz böyle bir adam değil ki. Cengiz benim programımda göründüğü gibi adam. Biz gerçek bir programız. Gerçek bir program yapıyoruz. Yani Cengiz'i de olduğu gibi gösteriyoruz. Ben bakıyorum Seren Serengil'le Cengiz'e bakıyorum. Cengiz böyle porselen gibi hakikaten. Hani vursan kırılacak. Yani ben Cengiz'i her gün görüyorum. Cengiz bir kere güzel bir adam değil. Cengiz çok çirkin bir adam. Yani Seren Serengil güzel bir kadın. Ama gerek yok. Bu kadar gerek yok. Hepimiz aynıyız. Yani bu kadar porselen olmak ne işe yarayacak? Ne işe yarayacak? Mesela ben şunu düşünüyorum. Yani derim ki mesela sevgilim beni güzel görsün. Ne yaparım sevgilim beni güzel görsün için? Mesela kötü kokmayayım isterim. Güzel parfüm sürerim. Dişimi fırçalarım. Ağzım filan şey olmasın. Üstüme başıma güzel bir şey gel. Ama ben ne yani? Bak burada da bana koydular Seren Serengil onu.
Bende de var bir tane.
Yani sen de bak onu şey yap. Mesela düşünsene biz seninle sevgiliyiz. Beraber yataktayız bak. Merhaba. Bana bir öpücük verir misin? Yani böyle bir hayat süremem ki ben. Yani böyle bir Seren Serengil hayatı olamaz ki.
Ben de bunu <laughs>
Yani sürekli ışık. Kusura bakmayın, iyi akşamlar. Bakkala gidiyor mesela. Bence Seren Serengil bakkala gittiğinde de şeydi. Merhaba, bir yarım ekmek biraz da kavurma. Ya böyle bir... <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi canım? Bak bana da koydular. Şimdi bizim çocuklar dediler ki abi Seren Serengil çok içleniyor dediler.
Ben de anlamaya çalışıyorum 2 saattir meğerse.
Bunlardan koydular böyle. Seren Serengil ışığı yaptım ama onunkiler projektör. Bana bizim paramız yetmedi tabii, bunları koyduk. Evet, Seren Serengil ışığı. Evet, devam.
Ama işte anladın mı?
Evet.
Hani bana kızıyorsunuz ama bu işi anlamak gerekiyor.
Evet.
Bak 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 bak.
Evet, ışıklar.
Böyle bir şey var mı?
Evet, Okan'cığım ışıklara biraz daha yüklen ışıklara.
Okan'cığım ışıkları felaket yani.
Kinoları falan filan. Bak biz böyle kinolar.
Sanki başka yıllarda çekilmiş.
Dur! Cengiz Semercioğlu'nu oradan çekin. Çok kötü durumda Cengiz. İlk başta beni savunmaya ya dedi efendim gece şovu dedi. Bak gece şovu deyince hani gece ışıklar sönüyor ya. Çocuk beni kurtarmak için dedi ki ya gece şovu dedi bilmem falan. Ona Okan ışıklarla ilgilensin filan falan. O zaman o da Cengiz de orada mağdur tabii. O programda mağdur. Onu inşallah oradan şey yapacağız. Çekip alacağız o hayattan. O hayattan çekip alacağım. Yani diyor ki Okan'cığım sen de ışıklara dikkat et, hanım kızıyor falan filan. Anlatabildim mi yani durum? Devam.
Sanki başka yıllarda çekilmiş gibi.
Biz böyle kinolar.
Gerçekten söylüyorum. Işık işte o yüzden ben her şeye karışıyorum.
Evet.
Çünkü gerçek halin bu şekilde aydınlık. Bak gözün gözükmüyor, gözük hiçbir şey gözükmüyor. Demek ki orada oturulabiliyormuş, gördün mü? Ve şu andaki ışığı görüyor musun?
Nerede? Orada mı otursaydık, yerde mi otursaydık şu an?
Bak şimdi şu andaki ışığı görüyor musun? Kino var
Evet.
Dur.
ışık yüzlerinde.
Yahu öyle değil. Gerçek halimiz aslında bu. Bizim programda göründüğümüz halimiz gerçek. Senin orada göründüğün halin opera yıldızı gibi. Hani nasıl beyaz pudralar sürüyorlardı ya. Mesela Kabuki tiyatrosu vardır. Japonlar çıkar böyle bembeyaz.
Aynen.
Unla bulamış gibi suratını. O biz yani biz Kabuki tiyatrosu değiliz. Biz şey değiliz yani mesela opera değiliz. Mozart değiliz. Yani o başka bir dünyaydı. O başka bir çağ. Bana diyor ki mesela şimdi diyor böyle olmalı. Hayır değil. Seninkisi 17. yüzyıl. Bembeyaz surat. Biz olduğumuz gibiyiz. Yani biz çirkiniz. Edis de çirkin. Bir tek... Susun be. Kasıtlı söylüyoruz. Eşlik edin.
Hakikaten ya size.
Edis güzel, ben çirkinim ama Seren Serengil daha güzel. Mutlaka izleyin. Her sabah 10'da TV100'de. Acayip eğlenceli. Acayip. Bir dakika. 10'daydı, 9'a mı geldi şimdi? Siz 9'da açın. 10'da evet. Neyse. 10'da Seren Serengil ve Cengiz Semercioğlu deli gibi didişiyorlar.
Yahu Cengiz diyor ki radyoda, bak diyor ki Bodrum'a gittim diyor, herkes Beren Saat'le Kenan Doğulu'yu konuşuyor diyor. Radyoda, Show Radyo'da saat 4'ten 6'ya kadar program var. Bir kavga çıkardı abi. Bir kavga çıkardı. Bir de asistanı var, kendi yardımcısı. O da diyor ki ya diyor kimse bunlardan bahsetmiyor diyor. Diyor ki Kenan Doğulu'yla diyor Beren Saat'ten konuşuluyor. Bir kavga nasıl eğlenceli. Dinledim fakat böyle bir şey olmuyor. Yani bana göre Cengiz yanılıyor. Çünkü ben de Bodrum'a gittim. Böyle kimsenin ipinde değil yani Kenan Doğulu'yla Beren Saat. Belki Cengiz mi öyle sanıyor? Bana sorarsan seçimlerde ne olacağından bahsediyor Türkiye ama Cengiz de diyor ki Beren Saat'le Kenan Doğulu'dan konuşuluyor diyor. Önemli değil. Dünyanın en eğlenceli programı 4 ile 6 arası Cengiz Semercioğlu Show Radyo'da. Sabahları da eğer Seren Serengil'i görmek istiyorsanız ay gibi doğsun. O zaman da saat 10'dan 12'ye kadar TV100'de devam.
İşte görüyor musun? Kino var, ışık yüzlerine geliyor.
Evet.
Abi arkada evet değil tabii.
Bu bile iyi değil ama. Evet. Bak.
Kesinlikle Okan'ın ışığına el atmam gerekiyor.
Peki Okan'a tavsiyemiz evet ışığına. Aynen. Sana Seren'i gönderiyorum Okan.
<laughs>
Açmak istiyorsanız açın. Konuşmak istiyorsanız konuşun. Kimsenin nasıl davranmanız gerektiğini söylemesine, nasıl konuşmanız gerektiğini söylemesine, ne yapmanız gerektiğini söylemesine ihtiyacınız yok kızlar. Sizin kendi kanatlarınız var. Kimsenin kanatları altında durmaya ihtiyacınız yok. Uçun! Aksini söyleyenlere.
Dur! Bravo! Melek Mosso! Bravo! Bravo! Bayılıyorum. Bu memleketin kızı. Güzel kız, akıllı kız, gençleri, bu memleketin problemi şu. Bu memleket gençlerini ne yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Bu memleketin gençleri o kadar genç ki dünyada bu kadar genç bir nüfus, bu kadar güzel gençler dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu gençlerin mutlaka özgürlüğe ihtiyaçları var. Bilince ihtiyaçları var. İyi eğitime ihtiyaçları var. İşe ihtiyaçları var. Ve en çok, en çok kendilerini ifade etmeye ihtiyaçları var. Doğru ya da yanlış. Twitter'da trending topic'ti. Sürekli konuşuldu. Efendim işte falanca öyle demiş, filanca öyle demiş. Melek Mosso harikulade bir kız. Fakat Melek Mosso bunu yapıyordu. Şimdi işin ilginç tarafı bu. Melek Mosso zaten bunu yapıyordu. Bunu ilk defa söylemiyor. Bunu daha önce de yaptı. Bunu daha önce de yaptı. Ve Dünyadaki bütün iktidarlar, dünyadaki bütün yöneticiler, dünyadaki toplumsal dengeyi korumaya çalışan, o toplumun dinamiklerine hakim olmaya çalışan her kimse gençleri ne kadar özgür bırakır, ne kadar onlara söz hakkı verirse o kadar başarılı olur. Dolayısıyla ben şahsen yaşlı bir genç olarak bu kızın yanındayım, onu takdir ediyorum, onu hep beraber alkışlıyoruz.
Tabii.
Devam!
Uçun aksini söyleyenlere.